Müslüman olmak on beş dakika. on beş dakika. Alırsın taharetini, abdestini. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah. La ilahe illallah Muhammeden abduhu ve Resulullah. Bitti. Müslümansın. Ama içini dolduruyor musun? O Müslümanlığın içini doldurabiliyor musun? Topluma bakıyoruz. Konuşmayı bilen çocuktan yetmiş yaşına gelmiş insanlar dahil, bayan erkek, ağzındaki küfürler hiç eksik olmuyor. Her kelimenin başında. Orasına koyayım, burasına koyayım. Ya bu nasıl Müslümanlık ya? Ama soruyorsun, diyor ki ben Müslümanım diyor. Ağzında sürekli her kelimede o küfür. Şimdi tesettür denen bir şey var. Erkeğin göz kapağına tesettür, ağzına tesettür, eline tesettür, ayağına tesettür, kulaklarına tesettür. Bunlar nedir arkadaşlar? Tamam, harama bakma, gözlerine tesettür. Yalan konuşma, küfretme, değil mi? İftira atma, ağzına tesettür. Hırsızlık yapma, kötü şeylere el uzatma, ele tesettür. Kötü yollara gitme, ayağa tesettür. Kötü şeyler dinleme, kulağa tesettür. Erkek için diyorum. E kadınların tesettürü zaten belli. Ama hiçbir şekilde uyan yok arkadaşlar. Ve neyi bekliyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bir mucize olsun. İşte dünyada Müslümanlar azap çekiyorlar, ızdırap çekiyorlar. Bir mucize olsun. Ya o mucize gelmez arkadaşlar. Bakın kafirler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den mucize istediler. Şu dağı altın yap dediler. Şunu yap, bunu yap dediler. Yüce Allah ne buyurdu? Sen o mucizeyi yapsan bile onlar inanmayacaklar. Bunlar kafirler. Peki biz Müslümanlar? Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Ağzımızda küfür. Özellikle faiz, faiz diyoruz. Faiz, faiz. Ya parasını adam evini satmış, götürmüş, parasını faize yatırmış. Faiz haram değildir diyor. Veya haram olduğunu bile bile arkadaşlar. Kimisi şeriata küfrediyor. Allah'ın anayasası. Şeriata küfrediyor. Ya şeriata küfreden var ya bak, kızıl kafirdir, kızıl. Onun yeri cehennemin dibidir. Ondan kız alınmaz, kız verilmez, ticaret yapılmaz, selam verilmez. Çünkü o artık İslam'a savaş açmıştır. Kızıl kafirdir. Şeriata küfredilir mi ya? İman dediğimiz şey sabit bir şey değildir. Artıp azalan bir şeydir. İbadet ettikçe artar, ibadetleri terk ettikçe azalır. Şeytan insana dört koldan saldırır. Bir yerden bir açığını bulur, ondan sonra seni içeriden fetheder. Mesela Ya benim kalbim güzel. Ben nasıl olsa Allah kalbimi biliyor. Bak ben temiz bir insanım ama ibadet yok. İşte emin olun ki arkadaşlar bunu söyleten şeytandır. Şeytanın en güzel vesvesesi benim kalbim nasıl olsa çok iyi, Allah beni biliyor diyenlerdir arkadaşlar. Bir de bereketi kazanılan para olarak görenler var. Kardeşlerim, bereket para değildir. Sadece para değildir. Sağlığa bereket, aşa bereket, işe bereket, eşe bereket, evlada bereket, değil mi? Bunların bir tanesi bereketsizse zaten paranın hiçbir anlamı yok yani. Parayla o bereketi alamazsınız. Yuvanıza bereket. Ben bunları niye anlatıyorum? Müslüman salla başı, kıl beşi, tamam ben bittim. Yedim, içtim, yattım, namazımı da kıldım, zekatımı verdim, kurbanımı da kestim, haca da gittim. Böyle değil arkadaşlar. Müslüman kendi imanından sonra etrafındaki eşini, dostunu, akrabasını, komşusunu gözeten, onun derdiyle dertlenen ve imanlarını artmasına sebep olandır, anlatandır, tebliğ edendir. Biz bu yüzden bunları anlatıyoruz. Kardeşlerimizin, inanan kardeşlerimizin imanını arttırmak için biz bunları anlatıyoruz arkadaşlar. Ve anlattığımız hiçbir şey de kendi nefsimizden kesinlikle değildir. Ya Kur'an-ı Kerim ayetlerindendir ya da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadislerindendir. Bir düşünün. Düşünün. Tevekkül ile imanına sahip çıkan, Allah'ı ve peygamberlerini seven bir Müslümanı Cenab-ı Allah hiç darda bırakır mı? Maddi veya manevi olarak. Hiç darda bırakır mı? Gerçekten kendini Allah'a adamış, Resulü seven, kitabı seven, imanı yerinde tevekkül ile bir kulu Cenab-ı Allah yalnız bırakır mı ya? Ya zaten bundan şüphesi olan dönüp bir imanına bakması lazım. Bunda kesinlikle şüphe olmaması lazım. Yani bir teslimiyet olması lazım. Bir tevhid olması lazım. Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir diye bir soru sorsalar. Ben ne derim? Çok yaşayan ve tecrübe eden bilir. Bir şehit annesinin acısını şehit çocuğu olmayan anne babalar anlayamaz. Veya çocuğu kötü yollara düşmüş, uyuşturucuya yakalanmış bir anne babanın acısını başkaları anlayamaz. İşte imansız yaşayan insanların nasıl imansız yaşadığını da kendileri anlamıyorlar. Çünkü şeytan öyle bir kamufle ediyor ki biz dışarıdan görüyoruz hani. Görüyoruz. Adam diyor ki ya namazda kılmıyoruz ama işte Allah da bizi biliyor hani. Veya namazını kılan, ibadetini yapan insanlara bakıyorsun.
Arkadaşlar merhamet yok. Eşine, dostuna, akrabasına, komşusuna bir merhamet yok. Bakınca bir tebessüm yok. İnsanlarda güven yok. Yani toplum olarak gerçekten böyle uçurumun kenarına gelmişiz arkadaşlar. Geçenlerde çocuğun biri ne yaptı? İki tane kız çocuğunu hani katletti. Daha sonra kendinde kendisi de intihar etti, değil mi? Neden peki arkadaşlar? Yani Allah korkusu olan, kalbinde zerre kadar iman olan, Allah'ı bilen bir insan bunu yapar mı? Yapmaz kardeşlerim, yapmaz. Yapmaz. İmanı olmayan insanlar şeytanın bataklığına batmıştır. Bakın arkadaşlar, şeytan bile Allah'ı inkar etmez. Şeytan bile lailaheillallah diyor ya. Allah'ı inkar etmez, Allah'a şirk koşmaz. Onun görevi farklı arkadaşlar. Peki sizin göreviniz ne ya? Şeytanın görevi farklı. Peki bu insanların görevi nedir ya? Nedir? Şeytan sana yaptırır, geçer izler. Şeytan Allah'ı isyan etmez. Allah'a şirk koşmaz. Şeytan lailaheillallah diyor ya. Bu insanlara bakınca şeytan lailaheillallah, ben Allah'ı inkar etmiyorum ki diyor. Al işte bak uydurdum. Sözümde durdum. Benim görevim buydu. Katlettirdim, şunu yaptım, hırsızlık yaptırdım veya zina yaptırdım. Devletin malını soydurdum. Beytülmal'a el uzattırdım. Torpil yaptırdım. Bunu der ve uzaktan seyreder. Hatta yeri gelir terk eder. Ve şeytanın askerlerine der ki bırakın bu zaten bizden oldu. Biz imanı olanlarla uğraşalım der. Bir düğün yapıyoruz arkadaşlar. Kadınlı erkekli. Düğün adabı, İslam'daki düğün adabını bile bilmiyoruz arkadaşlar. Çalgılar, çengiler, içkiler, tesettürsüz insanlar, kadın erkek karışık dans edenler, aklını yemiş bile, çıldırmış ya. Amca geçmiş, geçmiş orada göbeğini sallıyor, teyze gitmiş orada bilmem ne yapıyor, orasını burasını sallıyor. Arkadaşlar düğün öyle mi yapılırdı İslamiyet'te? Düğün adabı bir araştırın ya. İslam adabında düğünlerde yemek dağıtılırdı ve dua edilirdi. Öyle dansmış, şuymuş, buymuş, şiirler okunurdu. Bedir şehitlerine selam olsun, şu kavme selam olsun, Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Zilsiz defle defe vurup şiirler söylerlerdi. Sünnet düğünlerinde yemek dağıtılırdı arkadaşlar. Bizler yemeği cenaze evinde bile dağıtıyoruz ya. Adam zaten cenazesi var adamın. Zaten manevi olarak bitmiş. Bir de üstüne yemek telaşı. Yani tam tersini yaşıyoruz. Böyle İslamiyet'in tam tersini yaşıyoruz. Ve başımıza da türlü türlü musibetler geliyor. Çünkü Allah'ın rahmeti kalkmış. Allah'ın rahmeti olmayan yerde ne olur arkadaşlar? Şeytanlar cirit atar. Şeytan kim peki kardeşler? Biz biz. Şeytan da biziz. İçimize yerleşmiş şeytan istediği her şeyi yaptırıyor. Allah hidayet etsin. Bunları anlatmak zorundayız kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.